Huve semmakumul muslimin min qablu ve fi hâzâ. Önceki kitaplarda da şu kitapta da Allah size Müslüman ismini taktı. Bize Müslüman ismini veren Allah'tır. Önceden de adımız Müslümandı. Adem Aleyhisselam Müslümandı, onun dini İslam'dı. İbrahim Aleyhisselam Müslümandı, onun dini İslam'dı. Musa Aleyhisselam Müslümandı, dini İslam'dı. İsa Aleyhisselam Müslümandı, dini İslam'dı. Ama Yahudi ve Hristiyanlar İslam'dan, ana kaynaktan ayrılıp gittiler. Kendilerine yeni yeni isimler, Hristiyan, Yahudi gibi isimler buldular. Ya da şu anda Müslümanlar sanki Allah'ın kendilerine taktığı bu isimden daha şerefli isimler varmış gibi işte filancı, falancı, falancı diye anılmaya çalışıyorlar. Ümmeti parçalıyorlar. Öyle yapmayın. Allah size Müslüman ismini taktı. لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Peygamberin size şahit olduğu gibi sizler de tüm dünya insanlığına şahit olmak zorundasınız. Bakın çok enteresan bir ifade. İnşallah dağıtmadan söylemeye çalışayım. Peygamber ümmetine şahit olduğu gibi sizler de tüm dünya insanlığına şahitler olmak zorundasınız. Nasıl anlayacağız bunu? Bir, Peygamber aleyhisselam Allah'tan gelen bu ayetlerin bir harfini bile gizlemeden nasıl ki bu ayetleri insanlara duyurmuşsa sizler de şu anda yeryüzünde benim Kur'an'dan haberim yoktu, ben böyle bir kitabı duymadım. Benim namazdan haberim yoktu, benim tesettürden haberim yoktu, ben duymadım. Bu bilgi bana ulaşmadı diyebilecek bir tek insan kalmamak kaydı şartıyla sizler de bu ayetleri şu andaki dünya insanlığına duyurmak zorundasınız, ulaştırmak zorundasınız. Bakın şereflerin en zirvesi ama sorumluluğu da çok büyük bir iş. Heyhat, biz babalarımıza duyuramadık. Biz komşularımıza duyuramadık. Bakın Allah bizden bir şey istiyor. Şu dünya insanlığına şahit olmamızı istiyor. Dünya insanlığı bize bakıp hizaya gelmeli. Hakkı bizde görmeli. Namazı bizde tanımalı. Adaleti bizde tanımalı. Diğer gamlığı bizde tanımalı. Merhameti, paylaşmayı, infakı, zekatı bizde tanımalı. Allah'a kulluğu bizde tanımalı. Bakın şu anda yeryüzünde bir tek Müslüman olduğu sürece kafirlerin mazeret hakları kalmıyor. Şöyle bir sözü artık kafirler söyleyemez. Ya Rabbi başörtüsü diye bir şey emretmişsin ama biz duymadık. Yeryüzünde örtünen bir tek Müslüman kızcağız olduğu sürece kafirin mazeret hakkı kalmıyor. Ya Rabbi insanlardan namaz istemiştir ama bizim haberimiz yoktu. Biz duymadık, biz bilmedik. Yeryüzünde namaz kılan bir tek Müslüman varsa kafirin artık bu sözü söyleme hakkı kalmıyor, mazeret hakkı kalmıyor.
Onun için mi bilmiyorum. Yeryüzündeki bütün Müslümanları yok etmeye soyunuyor kafirler. Yani şahidi yok etmeye, kanıtı yok etmeye mi çalışıyorlar? Yeryüzünde bir tek Müslüman kalmayıncaya kadar bizim savaşımız sürecektir diyen Amerika, acaba şu Müslümanların kökünü bir kazısak da yarın Allah'ı kandırabilsek, vallahi ya Rabbi duymadık, haberimiz yoktu, hiç bize ulaşmadı diyebilsek diye mi öldürmeye çalışıyorlar? Onu bilmiyorum. Allah diyor ki tüm yeryüzü insanlığına şahitler olun. Bir de bizim şahitliğimiz öbür tarafta olacak. Tüm insanlığa biz şahit olacağız. Nasıl? Mesela Nuh Aleyhisselam'ı çağıracakmış Allah. Ey Nuh, sen şu topluma elçi olarak gönderilmiştin. Benim ayetlerimi duyurdun mu? Bunların karşısında benim onlardan istediğim kulluğu en güzel bir biçimde örnekleyebildin mi? Nuh Aleyhisselam diyecek ki evet ya Rabbi. Topluma dönecekmiş. Ey toplum, siz bu adamı tanıyor musunuz? Bu adam görevini yaptı mı? Toplum kendilerini sorumluluktan kurtarmak için diyecekmiş ki hayır vallahi ya Rabbi biz böyle bir adamı ne gördük ne duyduk. Dönecekmiş Allah Nuh Aleyhisselam'a. Ey Nuh, bak bunlar görevini yapmadığını söylüyorlar. Bir şahidin var mı görevini yaptığına dair? Etrafına bakınacak üzgün üzgün ve Muhammed ümmeti öne atılacak. Bizler, bizler şahidiz ya Rabbi. Siz ne biliyorsunuz, o dönemde yaşamadınız. E ya Rabbi sen bize bir kitap gönderdin. O kitabında Nuh suresi diye müstakil bir sure indirdin. dokuz yüz elli yıl Nuh Aleyhisselam'ın yemeden içmeden toplumuna din duyurduğunu sen söyledin. E sen doğru söylüyorsun. Biz gözle görmenin de ötesinde şahidiz ki Nuh Aleyhisselam görevini yaptı ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam görevini yaptı. Babasını toplumunu uyardı. Nemrut tarafından şöyle şöyle ateşe atıldı. E biz biliyoruz. Lut Aleyhisselam'ın iki kızı iman etti. Karısı da kafirdi. Şöyle şöyle. E biz biliyoruz bütün bunları. Allah bize indirdi bu son kitabında. Müslümanlar yarın gözü kapalı şahitlikte bulunacaklar.